Merhaba arkadaşlar, yeni bir AutoCAD videosuna hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle AutoCAD'de yeni bir çalışma, yeni bir sayfa nasıl açılır, bu açtığımız sayfayı nasıl kaydederiz veya da daha alt sürümlerde, şu an AutoCAD 2021 açık bende, sürüm farkı hiç önemli değil. Sizde daha farklı sürümlerde olabilir. Temel mantığı hepsinde aynı. O yüzden daha alt versiyonlarda kaydetmeyi nasıl yaparız bunu göreceğiz. Daha alt versiyonlarda kaydetmenin amacı, bir arkadaşınızda AutoCAD 2018 olabilir, 2015, 2013, 2007 bile olabilir. Bu durumda sizin 2021 ile kaydettiğiniz dosyayı açamaz. Eğer siz bunu arkadaşınızın ya da çalıştığınız kişinin dosya sürümü neyse ona uygun kaydetmeniz lazım ki o sürümde açabilsin. Her halükarda siz daha alt versiyonlarda kaydedin. Zaten AutoCAD 2021'de 2018 olarak kendinden default olarak ayarlanmış, yani varsayılan olarak ayarlanmış olarak kaydediyor. Siz de burada ayarlarınızı değiştirerek 2007, 2013, 2015 olarak kaydederseniz bir dosyayı başka bir arkadaşınıza gönderdiğinizde büyük ihtimal açacaktır. Bu sayede de açılmama sorununun önüne geçmiş olacağız. AutoCAD ikonuna tıkladıktan sonra karşımıza bu ekran gelmektedir. Burada Start Drawing yazmaktadır. Start Drawing'e tıkladıktan sonra bizim çalışma alanımız açılacaktır. Burada da daha önceden açtığımız dosyalar, en sonki açtığımız dosyaları buradan görebilmekteyiz. Start Drawing'e mouse'umuzun sol tuşuyla basıyoruz ve bizim boş çalışma sayfamız karşımıza gelmektedir. Eğer klavyeden de F7 tuşuna basarsak buradaki gridleri kaldırabiliriz. F7 ile de tekrardan gridleri açabiliriz. Ben genelde F7 kapalı olarak çalışmaktayım. İhtiyaca göre açıyorum. Böyle daha böyle pürüzsüz, düzgün bir ekran bizi karşılamaktadır. F7 tuşu klavyeden bu işe yaramaktadır. File dedik, Start Drawing diyerek bu ekrana ulaşmış olduk. Eğer istersek yeni bir tane daha doküman açabiliriz. Bunu da şu an bende Drawing 5 gözüküyor. Sizde büyük ihtimal Drawing 1 olarak gözükecektir. Buradaki ismin çok bir önemi yok. Yanında bir artı var. New Drawing yazıyor üzerine gelince yine mouse'un sol tuşuna basarak yeni bir çalışma alanı açılıyor. Klavyeden de F7'ye basarak bunu da kapatarak bu çalışmayı sürdürebiliriz. Diyelim ki ilgili çalışmaları yaptık. Bunu eğitim setinde detaylı bir şekilde açıklıyorum. O videolarda izleyerek nasıl çizim yapılır bunları öğrenmiş oluyoruz. Ama ilk başta bu çalışma dosyasını açmamız gerekiyor. Diyelim ki açtık. Klavyeden Ctrl S'ye basabiliriz. Ctrl'e basılı tutup S'ye basıyoruz. Bu bizim kaydetme işlemidir. En son hangi dosyaya kaydettiysek o dosya geliyor. Ben en son referans dosyasına kaydetmişim ve bu klasörde de hiçbir doküman yokmuş.
Buraya direkt kaydedecek. Eğer siz masa üstüne kaydetmek istiyorsanız buradan desktop'ı seçebilirsiniz ya da size masaüstü yazabilir ya da buradaki oka tıklayarak istediğiniz klasörlere giderek istediğiniz çalışmayı yapabilirsiniz. Ben Drawing 6'yı kaydedeceğim. Bana diyor ki 2018 olarak ve .dwg olarak uzantılı kaydetsin diyor. AutoCAD dosyalarımız .dwg olarak kaydedilmektedir. Ve burada 2021'de 2018 olarak kaydediyor bir alt sürüm olarak. Yani 2018 ve üstü olan herkes bu kaydettiğim dosyayı açabilecek. Fakat diyelim ki kişide 2013 var veya da 2010 var, 2007 var, kaydedemeyecek. O yüzden biz gelip burada 2007 bile kaydedebiliriz. 2013 bile kaydedebiliriz. Diyelim ki biz 2013 kaydedelim. 2013 ve üstü AutoCAD kullananlar burayı kullanabilsin. Dikkat ediniz buranın .dwg olduğuna. AutoCAD dosyalarımız DWG olarak kaydedebilmekteyiz. Farklı seçenekler de bize sunmakta. DWG dışında DXF olarak da kaydedebiliriz. Bu dosyayı da yine AutoCAD açabilmekte. 2007.dxf olarak da kaydedersek bu dosyayı açabiliriz. Fakat biz diyelim ki 2007 ve DWG, AutoCAD'in kendi önerdiği uzantı bu, AutoCAD'in kullandığı uzantı .dwg. Bunu elle de yazabilirsiniz fakat gelip buradan da istediğiniz sürümü seçebilirsiniz. 2004 bile seçebilirsiniz fakat 2004 kullanan neredeyse kalmadı, hatta 2007 bile çok azdır. Daha çok herkes güncelliyor AutoCAD sürümünü. 2010, 2013, 2018 olarak da kalabilir. Biz burada 2007 yapalım. 2007 dahi kalabilir dedik. Buradan da gelip mouse'un sol tuşuyla Save butonuna basıyoruz ve kaydetme işlemini sağlıyor. Burada da Q-Save diye bize kaydettiğini göstermektedir. Diyelim ki ben bunu kaydettim fakat burada bir değişiklik yaptım. Örnek veriyorum. Klavyeden L Enter dedim. Mouse'un sol tuşuna bastım. Geliyorum mouse'un sol tuşuna bir nokta daha belirliyorum. Ve klavyeden ESC basarak komuttan çıkıyorum. Buraya bir line çizgi çizmiş oldum. Ve ben bunu istersem gelip buradan da file save dersem bana drawing 6 olarak kaydedecektir. Drawing 6'nın üzerine bunu kaydetti. Fakat ben diyorum ki bunu klavyeden gelip M enter diyorum. Bunu seçiyorum. Yeniden enter'a basıyorum. Herhangi bir yere tıklıyorum. Ekranda tıkladım. Başka bir yere tıkladım. Buraya taşıdım. Bu işlemden sonra bunu diyorum ki bunu farklı kaydet. Bir önceki kalan yerde o bizim drawing 6 olsun. Buna da drawing 6.1 diyelim. O zaman da buradaki AutoCAD ikonuna tekrardan tıklıyoruz ve Save As diyoruz. Save As'in üstüne geldik. Drawing 6 idi ismi. Alt-1 diyebiliriz veya da gelip buraya Rev 1 diyebiliriz. İstediğiniz her şeyi yazabilirsiniz. Farklı bir isim olsun yeter. Drawing 6'dan veya da sizde isim neyse. Buradan yine sürüm en son ne yaptık biz 2007 DWG olarak kaydettiğimiz için 2007 DWG olarak kaldı. Yine Rev 1'de aynı şekilde 2007 DWG olarak kalabilir. Bu sayede 2007 ve üstündeki herkes bunu açabilecektir. Save diyorum. Bunu da artık Drawing 6 Rev 1 olarak kaydetti ve bundan sonraki kaydedecekleri her şeyde Drawing 6 Rev 1 olarak kaydedecektir. Bu derste sizinle hem AutoCAD'e merhaba dedik. AutoCAD'de yeni bir sayfa, yeni bir boş sayfa, yeni bir çalışma nasıl açılır bunlardan bahsettik. Dosyalarımızı nasıl kaydederiz? Daha alt sürümlerde nasıl kaydederiz? Başkaları daha kolay açabilsin diye. Ve de Save As nasıl yapılırız? Save As'de de yine farklı formatta kaydetmeyi aktarmış olduk. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi, yorumlarda daha farklı hangi AutoCAD videoları çekmemi istiyorsanız bunu belirtmeyi, kanala aboneyseniz bildirimleri açarak her hafta en az bir video yüklüyorum. Bunlardan haberdar olmayı, abone değilseniz de abone olmanızı bekliyorum.